Çocuklar merhabalar. Konumuz üçgende yükseklik ve alan konusu. Üçgende yükseklik oluşturacağız şimdi. Ee, üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya kenarın uzantısına çizilen dik doğru parçasına dik doğru parçasına o kenara ait yükseklik denir diyeceğiz. Bakın A B C üçgeni verilmiş bize. A B C üçgeninde A köşesinden A köşesinin karşısındaki B C kenarına ait yükseklik oluşturalım. Gönye kullanabilirsiniz. Köşemiz doksan derece çünkü. Evet. Şuraya diyelim ki E noktası olsun. Burada A köşesinden B C kenarına ait yükseklik çizmiş olduk. A H doğru parçası diktir B C doğru parçasına diyebiliriz. Aynı şekilde farklı köşelerden de yükseklik çizebiliriz. B köşesinden çizelim. B'nin karşısındaki kenar A C kenarına ait yükseklik. D noktası olsun. B D yüksekliği de A C kenarına ait yükseklik olmuş oldu. B D diktir A C doğru parçasına. C köşesinden yine aynı şekilde yükseklik oluşturduk. Burada da C köşesinin karşısındaki kenar A B kenarı, C E doğru parçası diktir A B doğru parçasına deriz. Bakın buradaki her köşedeki yükseklik farklı olacak şekilde oluşmuş oldu. Sorumuza bakalım bununla ilgili. Yandaki A B C üçgeninin B C kenarına ait, B C kenarımız burası, kenarına ait yüksekliğin A D, A E, A F ve A G doğru parçalarından hangisi olduğunu bulalım. Bakın şuradaki açılara baktığım zaman buradaki açı doksan derece. Ee, burada yükseklik olacak olan aradaki açının doksan derece olması için A F şuradaki yüksekliktir diyebiliriz. Bizim cevabımız A F doğru parçası B C kenarına ait yüksekliktir deriz. Çünkü aradaki açı doksan derecelik dik açı.
Aşağıdaki kareli kağıtta verilen dar, geniş ve dik açılı üçgenlerin yüksekliklerini çizelim demiş bize soruda. Bakın bu üçgen dar açılı bir üçgen. Açılar, e, köşedeki açılar doksan dereceden küçük. Dik açılı bir üçgen, bir köşesi doksan derece. Bu da geniş açılı bir üçgen. Şurası geniş açı. Dar açılı üçgende yine az önce çizdiğim gibi yükseklikleri çiziyorum. A köşesinden, B köşesinden ve evet C köşesinden yükseklikleri oluşturmuş oldum. Dar açılı üçgende yükseklikler çocuklar üçgen içerisinde kalmış oldu. Şimdi dik açılı bir üçgen. Dik açılı üçgende D köşesinden karşısındaki kenara. Evet, burası doksan derece. E köşesinden karşısındaki kenara çizelim. Bakın E köşesi burası. E'nin karşısındaki kenarda D F kenarı oluyor. E'den dik çizmek istediğimde karşısındaki kenara dikme çizdiğimde bakın burada D F kenarına ait yükseklik D E kenarı olmuş oluyor. Yani dik açılı bir üçgende dik kenarlardan biri diğer kenara ait yüksekliktir diyebiliriz. Aynı şekilde F köşesine de bakalım. F köşesinden de karşısındaki D E kenarına dikme çizmek istediğimde yine şu kısım oluyor. D F doğru parçası oluyor. Bu kenar şu kenara ait bir yüksekliktir diyebiliriz. Dik üçgende dik kenarlardan biri diğerine ait yüksekliktir diyeceğiz. Bir diğeri de geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgende yine aynı şekilde Burası yükseklik. Y köşesinden U Z kenarına ait çizilen yükseklik. U köşesinden bakalım şimdi. Bakın U köşesinden karşısındaki kenar Y Z kenarına ait yükseklik çizmek istediğinizde dik açıyla gelmeniz gerekiyor. Şu şekilde gelemiyorsanız Y Z kenarının uzantısına ait bir yükseklik oluşturacağım. Evet. Y Z kenarının uzantısında U köşesinden inilen dikmeyi oluşturmuş olduk. Aynı şekilde Z köşesine bakalım. Z köşesinden karşıya dikme çizmemiz gerekiyor. Kenarımız U Y, karşısındaki kenar. Yine U Y'nin uzantısında dikme çizebilirim. Evet. Şunu söyleyebilirim geniş açılı bir üçgende. Geniş açılı üçgende şu dar açılara sahip köşelere baktığımda da bu köşeden indiğimiz yükseklik dikme üçgenin dışında kalıyor diyebilirim. Bakın geniş açılı üçgenlerde dar açılı köşelerden çizilen yükseklikler üçgenin dışında kalır. Dik üçgenlerde ise az önce şuradan bahsettik. Dik üçgenlerde dik kenarlardan biri diğerinin yüksekliği olur her zaman. Şimdi çocuklar yüksekliği anlattık. Ee, şimdi de üçgenin alanını nasıl hesaplayacağız ona bakalım. Bunun için önce paralel kenarın alanından faydalanıp karşılaştırma yapmak istiyorum. Bir paralel kenardan iki tane üçgen elde edip paralel kenar ve üçgenin alanlarını karşılaştıralım. Bakın bize verilen A, B, C, D bir paralel kenar. Paralel kenarı B D köşegeni boyunca keselim. Şu köşegen boyunca kestiğimizde iki tane eş üçgen elde ediyoruz. Üçgenleri üst üste koyarak karşılaştırdığımızda paralel kenarlardan iki eş üçgen elde etmiş olduk. İkisinin yüzeyi aynı. Bu iki üçgenin alanlarını topladığımızda şu üçgenle bu iki üçgen, e, diğer üçgenin alanlarının toplamı bize paralel kenarın alanını veriyor. Yani bu üçgenlerden birinin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşittir diyebiliriz.
Bir parça toplamın yarısıdır diyeceğiz. Peki paralel kenarın alanını hatırlayalım. Nasıl hesap yapıyorduk? A B C D bir paralel kenar. A B kenarına ait yükseklik D H diyelim şuraya. D H doğru parçasıdır. Yüksekliğimiz H ile gösterdik. Kenarımız A. Alan neydi? Kenar çarpı o kenara ait yükseklik A çarpı H. Bu bizim paralel kenarımızın alanı. Peki ben burada şu köşegen boyunca kestiğimde oluşan üçgenlerden bir tanesinin alanını bulmak istesem, bu üçgeni buraya aldım. Yükseklik H, kenarımız A. Bize bir üçgen verildiğini düşünün. Yüksekliğini biliyorum. Bu kenar e, biliniyor. Bunun alanı nasıl bulunur? Peki bu paralel kenarın alanının yarısı olacağı için A çarpı H bölü iki olmak zorunda deriz üçgenin alanı bulunurken. Yani yükseklik çarpı kenar bölü ikidir her zaman üçgenin alanı. Evet, tekrar yazdım buraya genelleme olsun diye. E, A B C bir üçgen. E, A kenarına ait yükseklik H A ile gösterdim. A H diktir B C doğru parçasına. Yükseklik olduğunu belirtiyor bize bu. A B C üçgeninin alanı eşittir her zaman kenar çarpı o kenara ait yükseklik bölü iki ile bulunur diyeceğiz. Evet, alanla ilgili örneklerimize bakabiliriz. Yanındaki D E F üçgeninde D H E F'ye dik. Bakın şurası dik. Şuraya diyelim. D H E F'ye diktir, yüksekliktir. D H'nin uzunluğu dört santim, E F yedi santim ise D E F üçgenin alanını bulalım. Alan D E F üçgenin alanı eşittir. Kenarımız yedi çarpı kenara ait yüksekliğim dört bölü iki diyeceğiz. dört çarpı yedi yirmi sekiz bölü ikiden on dört santimetre kare olur alan. Evet. Diğer örneğimize bakalım. Yanında verilen K L M üçgeninde L H K M'ye dik. L H K M'ye ait bir yükseklik. K M sekiz birim. L M şu kenar verilmiş bize yedi birim. L H'de L H yüksekliğim altı birim. Evet.
Şimdi burada K L M'nin alanı soruluyor. K L M çocuklar büyük olan üçgen alanı sorulmuş bize. Eşittir. Baktığımda büyük üçgende K M kenarını biliyorum. Bu kenara ait yüksekliği de biliyorum. Şu kenara ait yüksekliği bilmiyorum. Kullanmama gerek de yok. Bu ikisi bana yetiyor çünkü alan bulurken. Kenarımız sekiz çarpı yüksekliğim altı bölü iki, kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört birim kare diyeceğiz alanı ifade ederken. Yandaki A B C üçgeninde A B A C'ye dik. Yani bu bir dik üçgen çocuklar. Dik üçgendeki özellik neydi? Dik kenarlardan biri diğerine ait yüksekliktir diyebiliyorduk. Kenarlar bölünmüş bize on iki santim, on, A C kenarı sekiz santim olarak verilmiş. A B C üçgeninin alanı soruluyor. Alan A B C yüksekliği on iki olarak düşünelim. Çarpı kenarımız sekiz bölü iki. on iki çarpı sekiz doksan altı bölü ikiden kırk sekiz santimetre kare olur. Bu dik üçgenimizin alanı. Yani yüzeyi. Evet, aşağıdaki kareli kağıtta verilen üçgenlerin alanlarını hesaplayalım. Burada çocuklar şöyle yapalım. B, C. Evet. A B C üçgenin alanını hesaplarken bize yükseklik gerekiyor. Şuradan birim karelerden sayabiliyorum. Şu yükseklik. Yüksekliğim bir, iki, üç birim. Kenarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Şurası altı birim. Burası da üç birim. E peki buradan alanı söyleyebilirim. Alan A B C üçgeni eşittir. Yüksekliğim üç çarpı kenarımız altı bölü iki.
dokuz birim kare oldu A B C üçgeninin alanı. Bir diğeri D E F üçgeni. D köşesinden E F'ye ait dikme çizelim. Yükseklik. Bakın E F'nin uzantısında oluşuyor çünkü geniş açılı bir üçgen. E, yüksekliğim bir, iki, üç birim. Kenarımız bir, iki birim. D E F üçgenin alanı eşittir. Yükseklik çarpı ke, e, kenar iki bölü iki. üç kere iki altı bölü ikiden üç birim kare oldu. Bakın burası dik açılı bir üçgen. Yüksekliğimiz bir, iki, üç, dört. Kenarımız bir, iki, üç, dört, beş. Evet, G H U üçgeninin alanı yükseklik dört çarpı beş bölü iki olacak. yirmi bölü ikiden on birim kare olur. Dik üçgenin alanı. Evet, diğer örneğimize bakalım. Şekilde C A on sekiz santim olarak verilmiş. Taralı alan elli dört santimetre kare ise D B kaç santimdir? D B doğru parçasının uzunluğu soruluyor bize şurası. Bakın bu üçgenin alanı elli dört santimetre kare. Ben bu üçgenin alanını bulmak istediğimde yüksekliğim on sekiz, kenarımız D B kenarı olacaktı. Bu yükseklik D B'nin uzantısında çizilmiş çünkü. Alan elli dört eşittir. Yükseklik on sekiz çarpı D B kenarının uzunluğu bölü iki diyecektik. Peki burada ters işlem yaparsam ikiye bölmemiş olsaydım elli dört o zaman ne oldu? yüz sekiz eşittir. on sekiz çarpı D B kenarının uzunluğu. yüz sekizi de on sekize böldüğümde altı santim oldu D B kenarımız.
Evet, yandaki şekilde verilen A B C D karesinin çevre uzunluğu yirmi dört santim olduğuna göre A D C üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize bir kare verilmiş. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir ve köşeler doksan derecedir. Bu bildiğimiz bir özellik kareyle ilgili. Peki çevresini ben biliyorum, yirmi dört santim. Kenarını bulabilirim o zaman. yirmi dördü dörde böldüm. Her bir kenar altı santim. Şimdi burada taralı olan kısma bakalım. Bu bir üçgen ve nasıl bir üçgen? Dik üçgen. Dik üçgendeki özellik neydi? Dik kenarlardan biri diğer kenara ait yüksekliktir diyebiliyorduk biz. A D C üçgenin alanı eşittir. Yükseklik altı çarpı kenar altı bölü iki. on sekiz santimetre kare olur A D C üçgenimizin alanı. Evet, farklı tarzda sorular da gelebilir bu e, üçgenin alanı ile ilgili. A B C D bir dikdörtgen olduğuna göre taralı alanların toplamı bize soruluyor. Çocuklar, dikdörtgen yine özellikleri karşılıklı kenarlar birbirine eşitti ve köşeler doksan dereceydi. Şimdi burada verilmeyen üçgenlerin küçük kısımlarını, kenarlarını bulabiliriz. Bu kenar on santimse burası da on olmak zorunda. Şu kenar dört santim oldu. Yine uzun kenarlara bakalım. Uzun kenarımız on beş santim. Burasını da bulabiliyorum. Burası da altı santim oldu. Şimdi taralı olan üçgenlerin alanlarını bulalım. Baktığımda bunlar birer dik üçgen. Şu dik üçgenin alanı yükseklik. Bakın dik kenarlardan biri yükseklik. on çarpı kenarımız altı bölü iki.
otuz santimetre kare oldu bu alan. Peki diğer alana bakalım. Yüksekliğimiz dik kenarlardan biri on beş santim çarpı kenarımız dört bölü iki. altmış bölü ikiden bu da yine otuz santimetre karelik bir alan. Bu ikisinin toplamı soruluyordu. otuz artı otuz altmış santimetre karelik bir taralı alan var diyebiliriz. A B C bir dik açılı üçgen olduğuna göre e, kenarlar verilmiş bize. A C'ye ait yükseklik kaç santimdir diye soruluyor. A C kenarına ait yükseklik. Evet, şuraya H diyelim. Bize şu kenara ait yükseklik sorulmuş. Peki ben bunun alanını e, dik kenarları kullanarak bulabilirim bu üçgen alanını. Dik kenarlardan biri altı, diğeri de sekiz. Ve A B C üçgenin alanı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört santimetre kare oldu. Peki ben bu alanı bu yükseklikler kenarları değil de şu A C kenarına ait yükseklik kullanıp bulmak isteseydim. Yüksekliği bilmiyorum. H çarpı kenarım on bölü iki eşittir. Yine kaç olmak zorundaydı alanımız? yirmi dört. Peki ters işlem yapalım. H çarpı on eşittir. ikiye bölmemseydim kırk sekiz. Peki burada e, yüksekliğin on katı kırk sekiz olduğuna göre kırk sekiz ona bölerseniz dört tam onda sekiz santim olur. Yüksekliğimiz A C kenarına ait. Yanındaki üçgen şeklindeki masanın en uzun kenarı doksan santim olarak veriliyor. Bakın şu kenar o zaman doksan santim ve bu kenara ait yükseklik elli santim. Kenara ait yüksekliğimiz elli santimdir. Bu masanın üst yüzeyinin alanı bize soruluyor. Şu yüzeyin alanı sorulmuş. Burada yüksekliğimiz elli çarpı kenarımız doksan bölü iki.
dört bin beş yüz bölü iki oldu. Bu da iki bin iki yüz elli santimetre karelik bir alan olur.